Evet arkadaşlar, bugün okulumuza yeni öğrenciler katılıyor. Gelin çocuklar. Arkadaşlar bunlar Leli ve Liko. Yeni sınıf öğrencilerimiz. Şöyle bir yere oturun arkadaşlar. Zaten senin ilerleyen günlerde konuşuyorsunuz. O zaman hadi beden eğitim dersine gidin. Arkadaşlar okulun futbol takımına katılmak isteyenler bir adım öne çıksın. Ne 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 ne. Tamamdır. Yürüyün, futbol sahasına gidiyoruz, çalışacağız. Gençler siz bir on tur koşun, ondan sonra ben size ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Şimdi katılmayanlar için bazı sorularım var. Öncelikle Finn, neden katılmadın? Hocam futbola kendimi hazır hissetmiyorum ya. Şapkadaki kedi sen? Çünkü ben bir kediyim. Çok mantıklı bir sebep. Prodino sen? Çünkü ben bir dinozorum. Bu daha mantıklı. Zaten Leli'ye sormama hiç gerek yok ama daha hiç kimseyi kaptan seçmedim belki. Sizden birinin takımın ta- kaptanı yaparım motivasyon konuşması için. Hı? Ne dersiniz? Hmm. Bunlar nerede kaldı ya? Ay.
Ah, ay.
Anam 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 anam.
Hocam.
Ne yordunuz be?
Hocam biz hep böyle koşacak mıyız ya?
Ay ya.
Oy.
Ah.
Oy.
Oğlum bu ne el? Siz maçlarda da böyle mi olacaksınız? Hem üç kişi var sizin aranızda. Onlar nerede? Hocam Pepe ve Kel olan dokuzuncu tur atıyor. Liko ise şu an on sekizinci turda. Neden o kadar koşuyorsun diyoruz. Gizli mesele diyor. İşte sorumlu öğrenci böyle olur. Aferin Liko'ya. Gelsin on-, onunla konuşacağım. Lan ben tarlada çalışırken bile bu kadar yorulmuyordum.
Ay. Oy. Hocam. Aşırı yorulduk be.
Oh.
Ay.
Allah. Gençler arkadaşlarına söyledi de Liko kaçıncı turdaydı? Hocam yirminci turdayım, bu turdan sonra döneceğim demişti bize. Aha, sorumlu öğrenci böyle olur. Aferin çocuğuma. Nerede şu an? En son yanımızdaydı hocam. Son tura attı. Heh, işte geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
<sighs> Hocam yirmi tur attım. Hiç yorulmadım. <laughs> Aferin Liko. Şu andan itibaren senin takımın kaptanı ilan ediyorum. Hadi çıkın sınıfa, dersimiz bitmiştir. Leli biliyor musun? Ben aslında o kadar turu senin için attım. Neden? Çünkü sen benim bu okuldaki, hatta dünyadaki en yakın arkadaşımsın. İşte bu yüzden.
Ay Liko'cum benim. Sen de benim dünyada en sevdiğimsin. Canım benim.
Şşt, Pepe kanka bir şey söyleyeyim mi? Bunlar kesin senenin sonunda sevgili olur. <laughs> Ya öyle deme ya, biz daha küçüğüz. Evet. Pişt. Sen. Bu videoyu izleyen sen. Evet, senden bahsediyorum. Eğer yeni bölüm gelmesini istiyorsan abone ol, like at, bildirimleri aç ve bizden arkadaşlarına bahsetmeyi unutma. Seviliyorsun. Görüşmek üzere.
Boş ver dertleri, salla kederi, topuna yap gideri, dünya derdi. Biter mi geçer mi kader, bize güler mi tatlı canını üzmeye değer mi? Güldü, güldü, dünyaya güldü, döndü, döndü, dünyaya döndü. Hayat bir gündü, o da bugündü, güldü, güldü. Güldü, dünyaya güldü, döndü, döndü, dünyaya döndü. Hayat bir gündü, o da bugündü, güldü güldü.